Tekno Rehberim'den herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 8. nesil iPad'i ve daha sonra da Apple Pencil'ın kutu açılımını yapacağız. Öncelikle ben bunun iki cihazı da açtım. Çünkü kullanmam gerekiyordu. Deneyimlerimi aktarmam gerekiyordu. Bu yüzden kutularını açtım. Ama ilk hallerindekiymiş gibi paketledim. Dilerseniz ilk önce tableti kutusundan çıkaralım. Wi-Fi olan modeli ve 128 GB'lık modeli uzay grisi rengi olan. Öncelikle ben bunu çıkarmaya çalışırken bu ürünü almak gerçekten çok zor oldu. 20 gün sonra bana geldi. Çünkü anlamsız bir şekilde stok yok yani bu üründe. Vatan'da bulabildim. O da 20 gün sonra yani bulabildim. Şöyle tableti koyuyorum şuraya. Designed by Apple in California yazısı geldi. Kablomuz çıkıyor. Type-C'den Lightning girişine. Ve burada Apple'ın çok pahalıya sattığı, anlamsız bir şekilde çok pahalıya sattığı hızlı 20 watt Apple şarj aleti çıkıyor. Şöyle bunu açalım. Bu da zaten çıkmaya dünden hazırmış. Evet, kutu içeriğimizden başka da bir şey çıkmıyor. Kutuyu şöyle bir kenara alıyorum. Kabloları ve adaptörü kenara alıyorum. Ve buradan bakalım neler çıkacak. Şöyle elime aldığımda içinde başka bir şey yok. Apple stickerlarımız çıkıyor. Her zaman gibi. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor burada. Sonra bir de iPad'inizi kullanmak için işte ne yapmanız gerektiğini anlatan çok önemli bir kağıt çıkıyor. Bunu da bir köşeye alalım. Ve şimdi cihaza gelelim. Şöyle hemen açıyorum. Jelatinden çıktı. Ve cihazımız bu. Öncelikle rengi bence gerçekten çok güzel. Yani aralarındaki rose gold, gümüş bu arasında bence en güzeli bu. Özellikle ekrandan dolayı da tamamen siyah olduğu için bir bütünlük halinde duruyor. Şimdi cihazı şöyle bırakıyorum. Jelatini de bir köşeye atıyorum. Ve şimdi Apple Pencil'ı açayım.
Apple Pencil'ı benim alma amacım aslında not almak, ders çalışmak. Zaten benim bu cihazı alma amacım da bu. Ben aynı zamanda üniversite sınavına hazırlanıyorum. Kaynaklara daha hızlı erişmek için, Zoom için vesaire bu cihazı tercih ettim. Ve uzun süre kullanabilmek açısından üniversite hayatımda da. Neyse. Buradan ilk önce şunlara bakalım. Pencil yazısıyla nasıl Pencil'ı eşleyeceğiniz. Zaten ben de göstereceğim videoda. Vesaire işte yazıyor. Ve burada kalem için yedek bir uç ve ben bunu hiç kullanmadım. Çok gereksiz bir şey bence ama kullanmak isteyen varsa anlatayım. Şimdi bu kalemi iki şekilde şarj edebiliyorsunuz. Kalemi de şöyle alalım. Şöyle jelatini de açamayalım. Açamıyorum çünkü. Evet. Kalemi iki şekilde şarj edebiliyoruz. Öncelikle cihazın buradan arkasına takarak şarj edebiliyorsunuz. Zaten çok kısa sürede şarj oluyor. Bence bu en basiti. Çünkü gidip yani bir de bunu mu şarj etmekle uğraşacaksınız? Ama uğraşmak istiyorsanız buradan kalemi, buradan da tam tersini söylemiyorumdur umarım. Aynen. Buradan kalemi, buradan da şarj kablosunu, Lightning uçlu kablonuzu sokuyorsunuz ve kalem şarj olmaya başlıyor. Olayı da bu. Bu kadar yani. Şimdi dilerseniz cihazımızı açalım. Cihazı açarken de bir nevi kaç saniyede açıldığını da görelim. Şimdi buraya benim sürekli deneme çözerken süre tutmaya yarayan saatimi getirdim. Bu saat ama bir efsanedir zaten. Şimdi kaç saniyede açıldığını göreceğiz cihazımızın. Hemen basılı tutuyorum. Geldi yani. Başlatacağım süreyi. Süremiz başladı. Bakalım kaç saniyede açılacak cihaz. Ana ekrana gelecek. Ben hızlı açıldığını gördüm. Gerçekten hızlı açılıyor yani. Geldi. 12.61 salise. Yani 12 saniyede açılıyor cihaz. Gayet hızlı bir süre bu. Şimdi hemen şifreme gireyim. Evet. Şifreye girdiğimizde ilk açılışında şifre girmem gerekiyor çünkü böyle bir ekran geliyor. İlk önce parmak iziyle de açabiliriz. Basıyorum. Parmak izi de gayet hızlı bir şekilde okuyor. Gördüğünüz gibi. Ben tableti daha çok yan kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü yazıp çizdiğim için de daha kolayıma gidiyor açıkçası. Şöyle tablete biraz daha yakınlaşalım istiyorum.
Yakınlaştığımızda şöyle. Parlaklığını bir fullleyeyim. Full parlaklığı da görün. Parlaklığı full böyle. Gayet yeterli. Ben tabletten gerçekten çok memnunum. Gayet güzel bir tablet. Ben oyun oynamayı normalde sevmiyorum. Ama bir oyun var ki onu es geçemem. Bunu da deneyeceğiz zaten. Nasıl olduğunu, nasıl bir görüntüsü olduğunu. İlk önce ben bir sesini denemek istiyorum. Fakat telif yok ya. Çok kısa. Veya yok. Bir saniye, Bluetooth mu açık değil? Yok, açık. Evet arkadaşlar, kalem çalışmıyor. Bir saniye. Kalem çalışmıyor çünkü ben size bağlantı yapacağım diye bağlantısını koparmıştım. Şimdi kalemin bağlantısını yapayım ilk önce. Şöyle geliyoruz. Arkasını açıyoruz ve şarj girişine sokuyoruz. Çok garip bir görüntü oluşturuyor fakat böyle oluyor. Bekliyorum. Evet, eşleşme isteği diyor. Eşle diyorum. Ve bu kadar. Kalemimiz eşlendi. Şimdi arka kapağını tekrar kapatıyorum. Şöyle. Evet, kalemimiz artık eşlendi. Şimdi YouTube'dan şöyle telif yazamadım. Telifsiz müzikler diyorum. YouTuber'ların kullandığı 11 telifsiz şarkı varmış burada. Çok güzel. Evet. Pardon. Şöyle sesi fullüyorum.
The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
Sesi böyle gayet yeterli, gayet güzel bir sesi var. Gayet hoş. Zaten iki tane hoparlörü var. Gayet yüksek bir ses verebiliyor bu sayede. Şöyle arkasını da tekrar göstereyim. Videoda çok göstermedim çünkü sanırım. Kamera testini yapalım isterseniz hemen. Şöyle bir kamerasını açalım. Zaten ben görüntüleri koyarım da. Uygulama kullanılırken izin ver diyorum. Evet. Şimdi bir şeyi çekmek istiyorum ama çekmek için ilk önce sizi yukarı kaldırmam gerekiyor. Şöyle Pencil'ın kutusunu çekelim.
Çektim. Şöyle bir tane daha çekeyim. Çektim. Şimdi zaten siz ekranda görüyorsunuz. Bence yani bu bir tablet. Zaten bunu fotoğraf çekmek için alıyorsanız almayın derim. Gayet bir tablete göre güzel çekiyor. Gayet güzel çekiyor. Çünkü zaten genel olarak Apple'ın kameraları güzel. Ama hani aşırı bir güzel değil. Bir telefon performansı beklemeyin açıkçası burada. Öyle bir kamerası yok. Şimdi ben asıl bu tableti kullanma amacım olan not alma ve evet TYT Matematik Soru Bankası görüyorsunuz burada. Büyütemediğim. Ben bunu ders çalışmak için kullanıyorum. Gördüğünüz gibi burada kitaplarım var. Atıyorum işte buradan yeni bir size göstermek için şey oluşturuyorum. Quick Notes. Ben GoodNotes kullanıyorum çünkü arayüzü bana daha güzel geliyor. Bir de Notability var zaten en çok kıyaslanan. Şarjının da zaten süresini şimdi size göstereceğim ve gerçekten şaşıracaksınız. Çok uzun gidiyor bence. Mesela şöyle işte benim bu arada yazım çok kötüdür. Gerçekten. Hani rezalet bir yazım var. Tekno Rehberim yazdım şuraya. Şöyle. Hemen abone olun da yapıştırayım. Çünkü olmazsa olmaz bu yani. Böyle. Mesela hafif GoodNotes'u da tanıtmış olayım. GoodNotes'ta en çok sevdiğim özellik, ben genellikle matematik sevdiğimden ötürü matematik ağırlıklı şeyler yaptığımdan dolayı mesela bir geometri sorusunda geometri şöyle hızlıca çiziyorsunuz, basılı tutuyorsunuz ve mesela üçgeninizi direkt düzeltiyor. Atıyorum bir daire. Şöyle basılı tutuyorsunuz. O sizin yerinize düzeltiyor. Bence bu çok güzel bir özellik. Yani çok şey gözüküyor ama gerçekten işe yarıyor bu özellik. Hani hoş bir <laughs> özellik artık ne diyeyim. Şimdi belgeyi de siliyorum ve çıkıyorum. Uygulamayı da kapatıyorum. Şimdi size ekran süresini göstermek istiyorum. Ekran süresi çünkü gerçekten çok şaşırtıcı yani. Bu arada ben basamıyorum bazen. Bu kalemlik bir sorun değil. Çünkü ben bir yandan video izliyorum. Videoya bakarken tableti göremiyorum. Zorlanıyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Şimdi ilk önce pardon ben bir saklama alanımı göstereyim size. Ne kadar yer kullandığımı. Yani 128 GB. Bu 2 GB'ını çıkarın. 1 GB'ını da çıkarın. Şöyle 3, 15 ile falan geliyor. 14 o civarda geliyor. Yani 14 GB dolu şekilde geliyor.
Ve herhangi bir yazılım güncellemesiyle gelmedi. Bu cihaz iPadOS 14.1'i kullanıyor. iPad'ler için tasarlanmış işletim sistemini kullanıyor. Şimdi ekran süresini göstereyim ben sizlere. Öncelikle dün son 24 saati göstermek istemiyorum ben. Son 10 gün diyelim. Pardon. Aynen. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Pardon, Perşembe. Şimdi bu cihaz çarşambadan beri tek şarj. Hani hiç şarj etmedim. Çarşamba 4 saat 29 dakika kullanmışım. Yani 4,5 saat. Bugün de toplam 39 dakika kullanmışım. Yani 5 saattir kullanıyorum ve şarjı şu an %62. Gerçekten bu inanılmaz bir değer bence ki ben YouTube'da 3 saat gidiyor diyenleri gördüm ama onlar oyundan dolayı öyle diyormuş. Yani bilmiyorum, oyunda 3 saat gidiyormuş sanırım. Öyle anladım ama normal bir kullanıcıysanız böyle uzun süre gidiyor yani. Hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Şimdi bunu da kapatalım. Şimdi farklı bir çok kullanışlı özelliği göstereceğim sizlere. Mesela atıyorum WhatsApp'a girme, Apple sitesine gittik. Öncelikle Safari'de konuşamadım. Web arayüzü karşımıza çıkıyor. Hani mobil siteler değil, webdeki normal bilgisayarda kullandığınız site karşınıza çıkıyor. Şimdi en çok kullandığım özelliklerden biri, atıyorum. Buraya ben bir üçgen yazayım. Üçgen yazdım. Görsellere girdim. Görsellere girdikten sonra şöyle hafif yukarı kaydırdım ve kullandığım not uygulamasını böyle çekip köşeye koydum. Şimdi atıyorum bunu yapmak istemiyordum ama ben şöyle yeni bir sayfa eklemek istiyorum. Ben de uygulamaya çok hakim değilim o yüzden. Evet, ekleyemiyorum. Bilmiyorum çünkü nasıl ekleyeceğimi. Şöyle hemen Quick Note açtım. Atıyorum ben bu üçgeni çok beğendim. Tutuyorum. Tutamıyorum. Evet, tutamıyormuşum. Böyle alıyorum parmağımla ve koyuyorum. Bu kadar. Ondan sonra kapatıyorum. Ve istediğim üçgen buraya gelmiş oldu. Bunun üstünde bir şey yazabiliyorum, evet. İşte gibi. Düzgün şekilde kullanabiliyorum. Ben bu özelliği gerçekten çok kullanıyorum ve bence çok güzel bir özellik bu. Bunun dışında cihazda gösterebileceğim ne var diye düşünüyorum. Geldik asıl. Şimdi oyun oynayanlar da olacak. Eminim GTA San Andreas oynamıyorsunuzdur. Genelde PUBG ama inanın PUBG'yi oynayamadığım için. Ya oynayamadığım değil de ben bilgisayardan oyun oynayabiliyorum. Tablet vesaire sevmiyorum. Evet, umarım bundan telif gelmez derken kapattım.
Şimdi CJ zaten onun ilk başında gelen haliyle şöyle. Şu an hiçbir şey görmüyorum tabletle alakalı. Tamamen telefon ekranı. Gördüğünüz gibi hiçbir kasma, donma, hiçbir şey yok yani. Gayet akıcı. Çünkü cihazda, şimdi teknik bilgilerden de biraz bahsedeyim. A12 Bionic var. A12 Bionic, iPhone XR, iPhone XS Max miydi? Evet. Onların işlemcisi. Yani biraz da eski bir işlemci ama iPad 7. nesile göre Apple'ın iddiasına göre %40 daha performanslı olduğunu söylüyor. Ki bence de gayet performanslı bir cihaz. Çünkü ben zaten iPhone XR kullanıcısıyım. iPhone XR'da da aynı işlemci var ve gayet güzel bir işlemci. Gayet yeterli. Ya ben bu cihazın uzun seneler beni götüreceğine inanıyorum. İstiyorum. Umarım götürür diyorum. Bu arada cihazda WhatsApp yok. Bu WhatsApp Web'in ana ekrana uyarlanmış versiyonu. Ana ekrana koydum. Yani cihaz böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıya sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten az önce GoodNotes'ta reklamımı da yaptım. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.